Arkadaşlar kusura bakmayın, biliyorum şimdi aradığı için onun için de hemen kapandığı için özür diliyorum. Konuşamadım, pardon. Fikrimin ince gülü şarkısını söyleyeceğim demiştim. Hemen uzun tutmadan başlıyorum.
Eda. Su aç.
Fikrimin ince gülü, kalbim şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbim şen bülbülü. O gün ki gördüm seni yaktı, ah yaktı beni. O gün ki gördüm seni yaktı, ah yaktı beni. Görüp günleri olmuşum deli. Görüp günden beri olmuşum deli. O gün ki gördüm seni yaktı, ah yaktı beni. O gün ki gördüm seni yaktı, ah yaktı beni. Ateşli dudaklarım, gamlı yanaklarım. Ateşli dudaklarım, gamlı yanaklarım. O gün ki gördüm seni yaktı, ah yaktı beni. O gün ki gördüm seni yaktı, ah yaktı beni. Elin elimde, nefret nefretimde, elin O gün ki gördüm seni yaktın ah beni. O gün ki gördüm seni yaktın ah yaktın beni. Arkadaşlar bu kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoları istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer sayfamıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada ne yapmak gerekiyor? Lütfen haberdar açmak istiyorsanız eğer yoksa beğenmeyi basmayı, beğenmeyi ya da yorum yazmayı unutmayın diye diğer sayfamıza Selimcan Ailesi TV tarafından, Türkler tarafından abone olabilirsiniz. Diğer sayfamda Atalay TV tarafından abone olabilirsiniz. Instagram'da takip edebilirler. Selimcan'ın da Instagram'da takip edebilir. Benim Instagram'da Atalay Kaplan .7 orada takip edebilirler. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.